Benim yüzde elli İtalyanlık, yüzde yirmi Avusturya Macaristan İmparatorluğu, yüzde yirmi Hırvat, o dönem Yugoslavya'dan kaynaklanan ve yüzde on Rum Ortodoks bir soyum var diyebiliriz.
Biz İtalyan kökenli bir aileyiz. Ee, aşağı yukarı bin sekiz yüzlerin ortalarında, bin sekiz yüz altmışlar, yetmişler gibi ilk göç başlamış. Benim anne tarafım e, Portoferraio, İtalya Portoferraio, yani bir, bir adadır. E, Toskana bölgesine geçer. E, baba tarafım Barletta, yani Güney İtalya, Puglia bölgesinden e, ailelerdir.
Benim dedemin babası e, İtalya'dan, e, hatta İtalya'da demeyeceğim, o zamanlar e, İtalya'nın Avusturya hudutlarındaki İtalya'sından bahsedeceğiz. O zamanlarda e, yani bin sekiz yüz yetmiş seksen arası yılları arasında Türkiye'ye geldi. E, biz demek ki ben dördüncü nesil e, Türkiye'de doğan diyelim e, bir kişiyim. Benim çocuklarım var, beşinci nesil. Torunlarım gelmeye başlıyor, altıncı nesil. Yani altı nesildir Türkiye'deyiz.
on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'nın batısından Doğu Akdeniz'e doğru Levant bölgesi dediğimiz ve Fransızların Le Lever du Soleil, yani güneşin doğduğu topraklara doğru yolculuk edip kendilerini oranın bir bireyi haline getiren insanlar topluluğu ki bunların arasında Fransızlar ve İtalyanlar başı çekmektedir. Onların arkasından da hemen İngilizler, Hollandalılar, Almanları da sayabiliriz. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Smyrna, İzmir, günümüzdeki İzmir, Anadolu'nun Birinci ihracat limanıydı. İstanbul'un da çok çok önündeydi. Avrupa'ya yakın olmasından dolayı buraya o çekim gücüne kapılıp gelip buraya yerleşmeyi uygun görmüşlerdir. Çünkü Osmanlı yönetimi, Osmanlı sultanları her türlü kolaylığı da kendilerine sağlamışlardır. Yani ticaretten öte maden işletmeciliği ki bunu hızlandırabilmek için artık kervanlarla değil, develerle değil, katırlarla değil ve demir yolları, yani o dönemin artık uçakları durumuna geçmiş, ticareti hızlandıran Aydın'dan, Smyrna'nın arka deposu sayabileceğimiz Aydın, bütün pamuğun, üzümün, incirin ki bu bölgenin ana ürünleridir. Onlar dört günde buraya gelebilirken demir yolları sayesinde dört saatte ulaşım sağlanmıştır. Ve bu hep Osmanlı'nın sağladığı imkanları zenginleşen Levanten dediğimiz kişilerin yatırım yaparak karşılığını vermesiyle sağlanmıştır. Tren yollarının inşa edilmesiyle, trenin gidip gelmesiyle hızlanan, yani büyük miktarda bir sanayi hamlesi başlatılmıştır. Halı sanayiye dönüşmüştür. Yani halı dokuma bir sanayiye dönüşmüştür. Kumaş, pamuk, yün bir daha büyük potansiyelli kumaş üretimine dönüştürülmüştür. Bunun yanı sıra deniz ticareti tabii ki ön planda olduğu için büyük armatörler ortaya çıkmaya başlamıştır. Büyük tonajlı gemiler yavaş yavaş limana gelip gitmeye başlamıştır ve halen halen bugün İzmir Türkiye'nin bazen ikinci bazen üçüncü en büyük liman olmasını bence o dönem atılmış tohumlara ve köklere e, borçludur. Bunun yanı sıra tabii ki artık karın doyuyor, herkes para kazanıyor ve yavaş yavaş sportif, müzikal veya sinema, tiyatro, görsel şölene yatırımlar yapmaya başlanmıştır. Birçok tiyatro salonu on dokuzuncu yüzyılın başında, on dokuzuncu yüzyılın sonunda, yirminci yüzyılın başında ilk sinematografi, ilk tiyatro oyunları yavaş yavaş sergilenmeye başlamıştır. Yani Petit Paris kelime, Petit Paris unvanını almıştır. Yani Küçük Paris unvanını almıştır Smyrna.
Bazı kitaplara baktığımızda e, Gustave Flaubert'in e, İzmir'e uğrayıp e, bu akşam Levantenlerin işte falanca yerde oynadığı bilmem ne oyununa gidiyorum gibi bir takım cümleler bulduk. Bunu da kitapçığımıza yazdık zaten. Demek ki daha da önceleri bu bir takım e, sanatsal faaliyetler vardı. E, sinema işletirlerdi yani. Mesela benim de annemin e, bir akrabası bu sinema salonlarında sessiz film zamanlarında, biliyorsunuz film oynarken bir piyano çalan bir kişi tutarlardı bir kenarda. O sessiz film oynarken orada bir kişi piyano çalardı. Hani canlılık olsun diye. Benim de bir akrabam o piyano işini yaparmış zamanında. Bizim bildiğimiz bin dokuz yüz altmış yıllarında, yani bizim dedeler e, gibi düşünmeniz lazım. Bir grup Levanten tiyatro yapmaya karar verdi. Bu ilk dalga. Sebep de şu, bizim de aynı sebebimiz. Yani biz varız. Biz de bir şey yapıyoruz yani. Sanatta da varız, ticarette de varız, orada da varız, burada da varız. Yani bir varlık gösterebilmek ve e, çocuklarımıza, e, Levantenlere ve Türk arkadaşlarımıza e, bir hatıra bırakabilmek gelecek için. Yani bu sebeple girdik. bin dokuz yüz altmışta okuma tiyatrosunu çıkardılar.
On yıl oldu, on yıl geçti.
Sonra ikinci bir dalga e, bin dokuz yüz yetmişlerde geldi. Ben e, gençtim, e, on beş, on altı, on yedi yaşlarındaydım. Aynı grup farklı kişileri de ekleyerek e, Alsancak'ta e, Anglikan Kilisesi, istasyona yakın. Onun salonunda yüz yüz elli kişilik bir salon. Bu sefer orijinal, yani Fransızca, hani Molière olabilir, Vaudeville'ler olabilir. Fransızca ezbere, dekorla ve normal diyelim nizami bir tiyatro sunmaya başladılar. Ve bu da birkaç yıl sürdü. Bu da belki bizim başlamamıza bir sebep oldu. E, üçüncü dalgada biz olduk. Yani bu dedelerimizin, e, bir, e, adetini diyelim, bir ananesini tekrar hayata geçirmek isteği ile kurulduk yani.
Diyeceğim ki niye buraya getirdin? Çünkü altı yüz kırk sekizde hiç kimse yok.
Bende çinli kafası var. Düşündüm ki herkes buradadır.
Seyircinin de çok büyük rolü var. E, seyirci tabii sırf Levanten olamaz. İzmir'de Levanten beş altı yüz kişi ya var ya yok. E, gelen var, gelmeyen var ama bu e, Levantenler bizi sahnede görünce coştular. Onlar coştukça salon coştu. Ve bize inanılmaz büyük bir e, şevk verdi yani devam etmek için. E, bu Vedat ve Aysel Güzel sayesinde on iki tane birbirinden güzel oyun sahneye koyduk.
Tarih boyunca her zaman Levantenlerin burada bir futbol kulübü olmuş. Zaten futbol tarihine baktığımız zaman burada normal e, değişik e, Türk gazetelerinde, dergilerinde de görebiliriz bunu. Bu futbolun aslında belki de Türkiye'de ilk İzmir'de oynandığı ve Levanten aileler tarafından oynandığı ortaya çıkıyor ve biliniyor. Ee, özellikle Bornova'daki İngiliz Levantenler e, buna ön ayak oluyorlar. Sanıyorum bin dokuz yüz yılların başlarındaydı. Benim babamın babası dedem de e, futbol oynamış. Hatta şimdi bizim burada e, bilinen e, gene e, günümüzün köklü kulüplerinden Altay, e, Altay'ın tarih e, kitabında da bahsedilen bir Garibaldi e, takımı var. O Garibaldi futbol takımında benim rahmetli dedem de oynamış. Daha sonra tabii nesiller de, değiştikçe e, babamların döneminde mesela başka bir takım kuruluyor. E, Scarpone adı altında bir takım kuruluyor. E, ve en enteresanı da e, bu arada bir geçiş var. E, bu bin dokuz yüz ellili yıllarda, bu Scarpone dediğim biraz daha otuzlu yıllar, yani Garibaldi'den hemen sonra yapılan bir kulüp, kurulan bir kulüp. E, fakat ellili yıllarda e, çok tesadüf eseri ben de daha sonra bir e, küçük de olsa bir belge buldum ama babam üç sene önce rahmetli oldu, o anlatırdı. E, Juventus diye bir kulüp varmış burada İzmir'de. Bizler de e, en son son nesil olarak e, bin dokuz yüz doksan dört senesinde Azzurri diye bir futbol kulübü kurmaya karar verdik. Azzurri zaten İtalyan milli takımının da lakabıdır. Nasıl bizim e, Ay Yıldızlılardır, Türk milli takımımızın e, lakabı öyle olduğu gibi İtalyanların da Azzurri'dir. Gök mavililer demek zaten. Forma renkleri de ondan mavi beyazdır. E, şu anki kulübümüzün de forma renkleri bunlar. E, ve biz de hani dedelerimizden kalan bu, e, bu geleneği sürdürebilmek adına bu kulübümüzü kurduk.
Zamanda kattıklarının etkileri bugün İzmir'in batıya açılan en sağlam temellere oturmuş, yani Avrupa'yı, Batı düşüncesinde medeni şehir olmasında çok büyük payı olduğuna inanıyorum Levantenlerin. Altyapı çalışmalarına çok büyük önem verilmiştir. Su şebekeleri gerçekleştirilmiştir, artırılmıştır. Suyun bütün evlere ulaşımı sağlanmaya başlamıştır. Bunda Belçikalılar halen onlardan kalma boruları bugün Kadife Kale yamaçlarında bulabiliyoruz, görebiliyoruz. Basmane semtinde görebiliyoruz. Kanalizasyonlar mümkün olduğunca su ağının yanında yenilenmeye ve artırılmaya başlanmıştır. Deniz suyu ayrıştırılıp oradan elektrik üretimi de gaz lambalarının yanı sıra şehrin aydınlatılmasında hep Levantenlerin öncülüğünde gerçekleşmiş altyapı faaliyetleridir. Yani geldi, ticaretini yaptı, gitti. Burada ufak tefek yatırımlar yaptı, parasını kazandı, geri gitti değil. Yani burayı kendi ülkesi, kendi devleti olarak görmeye başlamış kişiler olmuşlardır. Ben sömürdüklerini kabul etmiyorum. Evet, imkanlardan sonuna kadar faydalanmışlardır. Çünkü kısa sürede sermaye onların bu imkanları sağlayacak bir gücü verince, e tabii ki bunu değerlendirmemek olacak. Kimin elinde olsa bu gerçekleşecekti.
George Bigden iti sen misin? Karımı baştan çıkartan şerefsiz sen misin?
Levantenlerin e, herhalde Türkiye'ye getirdiği zenginlik şu oldu. E, oradan geldiklerinde e, kendileri, anneleri, dedelerinden kalma bir sürü adet getirdiler, bir sürü bilgi getirdiler. Adet dediğim mesela işte yemekler de temin bahsettim. E, tiyatroda olabilir, her şey, e, sanat, e, resim, e, hepsini bunları bilgi olarak, beceri olarak da getirdiler yanlarına. Tabii burada e, aynısını yapma imkanı yoktu. Mesela yemek diyelim. E, bugün her yere gidip bir parmesan buluyorsunuz ama e, o zamanlar parmesan bulunmuyordu Türkiye'de. E, getirdikleri kültürü Türk kültürüyle birleştirmesini bilmişler. Levantenlerin yaptığı bu oldu bence. Sanatta da e, şeyde de e, kültürde, e, ticarette, e, gastronomide, yani bütün buralarda bu görevi üstlendi. Sanki bir köprü görevi e, iki kültür arasında. Öyle diyorum ben.
Bu yabancı kökenli olan Levanten aileleri kendi öz e, memleketlerinde, kendi öz e, ülkelerinde görmüş oldukları bu aktiviteleri kendileri burada İzmir'de, özellikle İzmir burada çok öncü. Yani dediğiniz gibi sırf futbol değil, at, atçılık, binicilik, keza golf, ne bileyim bisiklet sporu, hatta voleybol da bunların arasında ve belki birkaç daha spor dalı, bunları atletizm, bunları koyabiliriz. Bugün ülkemizde spor içinde önemli bir bir kuşak olmuş o, o dönemin Levantenleri. Bunun haricinde mesela çok enteresan bir şey vardır. bin dokuz yüz altı sanıyorum Atina Olimpiyatlarında Türkiye'yi temsilen, ki o zaman Osmanlı'yı temsilen giden olimpiyatlara katılan sporcu kafilesinde birçok Levanten isimde görülebilir. Altaylıyım. Aslında Levantenlerin takımıdır Altay diyebiliriz. Ee, bu da belki biliyorsunuzdur, futbolla ilgilenen İzmir'de özellikle herkes bilir. Levanten futbolcuların da Altay'da görev aldığı da bilinir. Edwin ve Joe Clark kardeşler özellikle bu iki isim çok çok önemlidir. Ama e, inanın İzmir'deki Levanten erkeklerinin e, futbolu e, seven, futbol oynayan e, İtalyan şey Levanten erkeklerinin yüzde sekseni Altay'da mutlaka Altay forması giymişlerdir, altyapılarında olsun.
Zaman içerisinde devletleşme, yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki devletleşme, madenlerin devletleştirilmesi, demiryollarının devletleştirilmesi sonucu büyük kazançlar sağlayan aileler işlerini istedikleri gibi yürütemediklerini görünce artık otuzlara doğru ve kırklara doğru zaten savaş döneminde sekteye uğrayan, ardından o büyük yangınla sekteye uğrayan ticaret, onun dışında ellerindeki kazanç kaynaklarını yitirince yavaş yavaş bir göç başlamıştır. Kültürü ayakta tutan en önemli ögelerden bir tanesi dil ve dindir. Çapraz evlilikler kiliseden uzaklaşmayı ve dil öğrenmemede kültürden hafiften uzaklaşmayı sebep olmuştur, sağlamıştır. İyi anlamda, olumlu anlamda söyleyemeyeceğim ve yavaş yavaş göç, Amerika'ya gidenler okumaya veya Avrupa'ya gidenler Dönmemeye başlamıştır ve sayı bugün binin altında, altı yüz ile sekiz yüz arasında, bazen üç yüz dört yüzlerden, ben inanmıyorum o kadar düştüğüne ama altı yüz sekiz yüzlerde bir nüfus kaldığını düşünüyorum.
Azuri ilk kurulduğunda e, gene bir yüzde altmış yüzde yetmişlerdeydik Levantenler olarak ilk kurulduğu yıllarda. Şu anda günümüzde maalesef e, yani futbol on bir demeyelim çünkü yedekleriyle e, biliyorsunuz aşağı yukarı bir yirmi yirmi iki kişilik en azından bir olay. Yani bu yirmi yirmi iki kişi içinde maalesef sadece dört beş tane Levanten kaldık. Geri kalan sağ olsun Türk arkadaşlarımızla beraber e, götürüyoruz.
Ben örneğin çok büyük bir aidiyet, aidiyet hissediyorum. Birkaç kere fırsatım olmasına rağmen hiçbir zaman gitmeyi düşünmedim. Ben burada, yani Türkiye Türkiye'sinde, Atatürk'ün Türkiye'sinde kendimi Türk hisseden bir Levantenim.
Yani e, Türk mü? Tamamen değil. İtalyan mı? E, tamamen değil. Yani ne et ne balık. <laughs> Arada bir kişiyim yani böyle.